Merhabalar, bugün sizlerle erik turşusu kuracağız. Turşumuzu kurmak için gerekli malzemelerimiz erik, yarım çay bardağı üzüm sirkesi, iki yemek kaşığı kaya tuzu, bir yemek kaşığı toz şeker ve altı adet nohut kullanacağım ben. Tabii turşumuzu fazla yaparsanız nohutu arttırabilirsiniz. Nohut turşumuzda mayalanmaya sebep olur. Şimdi yapımına geçelim. Şöyle beş yüz mililitre suyum var. Suyumun içerisine yarım çay bardağı üzüm sirkemi alıyorum. iki yemek kaşığı kaya tuzumu alıyorum. Ve bir yemek kaşığı toz şekerimi alıyorum. Bunları güzelce karıştırıp bir çözelti haline getireceğiz. Şimdi karıştırıp eritelim. Evet, çözeltimi hazırladım. Şimdi nohutlarımı kavanozumun içerisine atıyorum ve eriklerimi dolduruyorum. Bu kadar doldurmak yeterli. Şimdi çözeltimi döküyorum. Evet, suyun ağzına kadar doldurduk. Şimdi kavanozumuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, turşumuz hazır oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.